CHP Ordu Milletvekili Doktor Mustafa Adıgüzel mecliste yaptığı konuşmada, 2B arazilerinin durumunu gündeme getirdi. Adıgüzel mecliste yaptığı konuşmada, 2B arazilerinin sorunu çözülememiştir dedi.
2B arazilerin sorunu çözülememiştir. Tam 15 yıldır AKP bu konuyu konuşmaktadır ama sadece konuşmaktadır. Ve 7 milyon kişinin sorunudur. Üzerine ev yapamıyor, ev yapıyor ruhsat alamıyor, su bağlatamıyor, elektrik bağlatamıyor. Ekiyor, biçiyor fakat destekleme alamıyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak 2B barış projesini geliştirdik. Devlet ile vatandaş barışacak. Köylü ile devlet barışacak. Konut veya iş yeri varsa üzerinde emlak vergisi üzerinden ona bunu vereceğiz. Eğer orman köylülerinin kullanacağı bir alansa yerleşim veya tarım amaçlı kullanmaları kaydıyla bunu tamamen bedelsiz olarak orman köylülerine vereceğiz. Ve buradan elde edeceğimiz geliri yine orman köylüsünün kalkınması için, tarımı desteklemek için kullanacağız.